Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yıldırım bölgesi Millet Mahallesi'ndeyiz. Günlerdir bir Zeynep'imiz var. Zeynep, Zeynep, Zeynep. Zeynep artık parklarını gerçekleştiriyor. Bugün eğitiminin son günü. Biz de onunla park yapmaya geldik ve bu parkı da sizlerle paylaşmak istedik. Yaptığı park çapraz dikey park. Sağa yaptık, sola yaptık. Bir tane de sağa beraber yapalım dedik. Ben dışarıdan ona parkın tarifini vereceğim. Aslında o yapabiliyor ama sizler anlayın diye. Ben ona dışarıdan tarif edeceğim. O da aracının içinde tek başına parkını gerçekleştirecek. Günün kahramanı, beş günün kahramanı Zeynep. Evet Zeynep. Zeynep aracına geçebilirsin tatlım. Kemerini tak, parkımızı gerçekleştirelim. Zeynep'ciğim tekrardan merhaba. Önce sağdaki aynan park edeceğin aracın farıyla paralel olana kadar yanına yanaşıyorsun. Yakınlığın zaten iyi. Sadece yanaşmanı yap. Gel, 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 gel. Çok iyi. Evet, buradan da göstereyim arkadaşlar. Aynanız buradan biraz uzak gibi duruyor. Aslında aynası paralel. Arkadan göstereyim. Hatta bir tık daha öne gidebilirsin Zeynep. Tam paralel olsun. Şöyle, evet, buradan iyi gözüktü. Aynası, sağ aynası yanına gireceği aracın farıyla paralel olduğunda durdu. Zeynep önce ben tarif edeyim. Şimdi direksiyonun düzdü. Sağa gireceğin için tam sol ileri yapıyorsun. Nereye kadardı? Kelebek camından, yani sürücü koltuğundayken kelebek camına bakarak gidiyor. Kelebek camında yanına gireceğiniz farı. Far aşağıda kalıyorsa, aracın önü e, aşağıdaysa şöyle servis minibüsü gibi daha tabii alçak oluyor. O zaman ne? Şu köşedeki direği göreceksiniz. Yani şurayı, ama farı rahat görebilirsin. Devam edelim öne doğru. Kelebek camında farı gördüğünde duruyorsun Zeynep. En son noktada ama görür görmez değil. Yani kelebek camın en son noktasında. En son noktada. Tamam mı Zeynep? Şimdi geliyorum yanına. Bunu gördükten sonra artık gireceğin yön neresiydi? Sağ. Şimdi tam sağ geri. Araç geriye alınırken biraz sıkıntı yaşıyor. Bakalım R'ye geçecek mi geriye? Geçti. Tamam. Önce sağ aynanı kontrol ediyorsun Zeynep. Önce sağ aynan, sonra sol aynan. Önün dümdüz olduğunda durman lazım. Her iki aynanı kontrol ederek sağ kurtarıyor. Sol aynana bak. Evet.
Gayet iyi. Tamam. Bir tık daha. Çok güzel. Tamam. Şimdi bekle Zeynep. Direksiyonunu açma. Şimdi artık düzeldi değil mi önün? Önün düzeldikten sonra da direksiyonunu iki T ile, heh, şimdi bir, bir tane daha iki. iki T ile açtığımda tekerleklerimiz gördüğünüz gibi düz. Artık arkada olan boşluğunu tamamlayacağız. Geri doğru gitmeye devam et. Yavaş yavaş, araç geriye hızlı gider arkadaşlar. O yüzden yavaş. Yani debriyajı birden salmayalım. Zeynep harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Özellikle yavaş yaptırdım. Çünkü izleyen arkadaşlarımız da anlasın. Park kolay mıymış Zeynep'ciğim?
Evet, çok kolaymış.
Evet, bence de kolay.
Siz anlatınca daha kolay.
Ya çok güzel oldu. Tebrik ediyorum seni. Manzaran da çok güzelmiş Zeynep ya. Yeşilliklerin içinde harika oldu. Tebrikler.